Ve şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Özge Banu Öztürk. Efendim hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize neler anlatacaksınız bugün?
Ee, bugün size e, kadife dolgudan bahsedeceğim. Hyaluronik asit dolgularla sıvı yüz germe, yüz gençleştirmeden bahsedeceğim.
Bu programla birlikte on yaş gençleşeceğimi hissediyorum şu anda.
Şimdiden etkisi görülüyor değil mi?
Bugünkü yani konuştuğumuz dolgu konularıyla birlikte gerildim, çok rahatım. Şu anda iyi hissediyorum. <laughs> Hazırım işlemlere de.
Süper.
Dolgu çeşitleri çok fazla e, Banu Hanımcığım.
Evet.
Hangisini kullanmalıyız, ne, nedir ne değildir, ben tam konuya vakıf değilim, soruyorum ama.
Şimdi e, dolgular e, dediğimiz zaman yani yüz şekillendirmek istediğimizde ya da yüzü gençleştirmek istediğimizde ya da cildin kalitesini arttırmak istediğimizde özellikle hyaluronik asit dolguları tercih ediyoruz. Hyaluronik asit zaten bizim vücudumuzda e, bağ dokuda yani hücre dışı sıvının ana yapısını oluşturuyor. İçinde su tuttuğu için kendisine on katıyla yüz katına kadar su tutma kapasitesine sahip olduğu için yaklaşık olarak vücudumuzda da on beş yirmi gram kadar bir hyaluronik asitimiz var. Ancak otuzlu yaşlardan itibaren bu hyaluronik asit miktarı giderek azalıyor. Biz bunu kaybediyoruz, yıkım artıyor ve o dönemde de yaşlanma belirtileri başlıyor. E, hyaluronik asit vücutta birebir bulunduğu için de son altmış seksen yıldır bunu teknolojik olarak geliştiriyorlar ve geldiğimiz son noktada kadife dolgu teknolojisi, Velvet, Velvet teknolojisi artık hyaluronik asit moleküllerinin birbiriyle eşit ve çok güçlü bağlantılarının sağlandığı çok homojen bir dolgu çeşidi olarak oldukça popüler ve ben de bugün sizlere bundan bahsedeceğim.
Bu kadife dolgu deyince insanın aklına böyle pürüzsüz bir doku izlenimi geliyor.
Evet, aynen öyle.
Doğru mu anlıyorum?
Zaten e, dolgu enjeksiyonunun hemen akabinde cilt kalitesindeki artışla birlikte e, hastalarımız kendi, kendi ciltlerinde kadife hissini e, dokunduklarında kadifeyi hissediyorlar. Bu sebeple e, kadife dolgu.
İşlemi uyguladık. Ne kadar süre kalıcı olacak peki?
Şimdi hyaluronik asit dolgular e, uygulandıkları bölgeye göre ve amaçlarına göre süreleri değişkenlik gösterir. Mesela bir dudak şekillendirme yapmak istiyorsak o vakit kalıcılığı yaklaşık on iki aydır. sekiz on iki aydır. Ama bir yanak veya çene şekillendirme istiyorsak, kemik, kemik üstü enjeksiyonları yapıyorsak burada kalıcılıklar dolgunun sertliği de yoğunluğu da arttığı için, pardon, dolgunun yoğunluğu da arttığı için kalıcılık on sekiz aya kadar uzayabilir.
Kemik üzerinde olduğunda.
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet.
Ee, teknoloji, velvet teknolojisi dediniz. Biraz açar mısınız bize, bizim anlayacağımız dilde avantajları neler hasta bakımından bu teknolojinin?
Evet. Tabii ki. Şimdi yıllar içinde işte özellikle son kırk yılda teknoloji çok gelişti. Biz hyaluronik asit moleküllerini laboratuvar ortamlarında çoğalttık. Ancak ilk dolgulardaki sıkıntı şuydu. Laboratuvar ortamında çoğaltılan ve elde edilen hyaluronik asit molekülleri birbirinden çok farklı boyutlardaydı ve bunları biz bağlarla, çapraz bağlarla bir arada tutmaya çalışıyorduk ki dokuda kalsın. Çünkü normalde hyaluronik asiti cilde verdiğiniz zaman kalıcı, kalıcılığı yirmi dört kırk sekiz saattir vücuttan atılır. Ama biz çapraz bağlarla molekülleri bir arada tutuyorduk ki E, kalsın ve amacı, amacına e, hizmet etsin. Fakat bu molekül büyüklükleri farklı olduğunda vücutta bir takım yabancı cisim reaksiyonlarına sebebiyet vermeye başladı ve biz dolgu biliyorsunuz hani bazen haberlere de e, konu oluyor, işte dolgu yaptırdım, komplikasyon yaşadım, işte sertlik kaldı, şekilsiz enfeksiyon oldu vesaire gibi. E, işte burada Wellnet teknolojisinde e, artık hyaluronik asit e, molekülleri birbirine o kadar eşit ki birbiriyle aynı yapıda ve aynı büyüklükte olan moleküller bağlanıyor ve enjekte edildiği zaman da hasta açısından minimal komplikasyon, doktor açısından da enjeksiyon açısından büyük bir keyif ve aldığımız sonuçlar optimum düzeyde oluyor.
Harika.
Evet.
Peki ya dolgu erirken yüzümüzde bir çökme falan oluşmuyor değil mi?
Hayır, şimdi şöyle, dol, zaten eğer hyaluronik asit molekülleri vücutta birbiriyle eş olduğunda ve doğru bağlandığı zaman erirken e, vücut onları e, eşit bir şekilde eritiyor. Herhangi bir bölgede daha fazla bir erime veya bir bölgede çökme elde etmemiz mümkün olmuyor. Yani vücut dokunun kendi içine o kadar güzel homojen bir şekilde dağılıyor ki dolgu maddesi. E, erirken herhangi bir bölgede şekilsel bir değişiklik olmuyor. Bir bütün olarak eriyor.
Çok önemli bence, değil mi?
Evet, kesinlikle doğallık çok önemli.
Yani evet, e, doğal görünüm bu şekilde sağlanıyor. Tabii bir de uzman eller önemli.
Evet. <laughs>
Ee, aslında kimler dolgu yapabilir diye bile sormak gerekiyor bazen. Hani çünkü demin bahsettiğiniz o komplikasyonlar, haberlere konu olan şeyler hep e, ne yazık ki yanlış kişiler tarafından yapılan uygulamalardan oluyor ağırlıklı olarak.
Tabii. Evet. Evet.
Ben sizin izleyicilerimize mesajınızı rica ediyorum bu konuyla ilgili.
Evet. Tabii ki e, Türkiye'de ülkemizde e, medikal estetik hekimler, e, pre- e, plastik cerrahlar ve deri ve zührevi hastalıkları uzmanları derm, e, dolguları, hyaluronik asit dolguları enjekte etmekte yetkin kişiler. E, dolayısıyla bu üç hekim dışında e, estetik amaçlı, şekillendirme amaçlı dolgu uygulaması e, yapılması bir tık daha e, tehlikeli görünüyor.
Bir de çok dolgu çeşitleri var dedi e, Zehra Hanım da.
Evet.
E, ben de katılıyorum. Gerçekten çok fazla dolgu çeşidi var. Hangisinin kime yapılacağına nasıl karar veriliyor? Hasta mı sizi yönlendiriyor, siz mi karar veriyorsunuz?
Evet.
Bu önemli bir şey. Biz sorgulayabilir miyiz?
E, şimdi
Yani bana bunu yapın demek doğru mu?
tabii ki kesinlikle hastalarımız zaten artık çok bilinçli. Kesinlikle hangi amaçla geldiklerini bir kere kendilerini çok iyi tanıyorlar. Her dolgu her hastaya uygulanmıyor ama son dönemlerde işte Wellnet teknolojisiyle gelişmiş kadife dolgu gibi cilt kalitesini arttırmaya daha çok hizmet eden dolguları biz hastaya enjekte etmeyi daha çok seviyoruz. Cilt kalitesi çok önemli çünkü. Yani bir e, dekorunuz var ve o dekoru en iyi gösteren şey cilttir. Yani cildimizdir bizim için. Cildimizin kalitesi ne kadar yüksekse biz o kadar genç, o kadar sağlıklı görünüyoruz.
E, dolayısıyla e, bir e, cilt kalitesini arttıran dolgu uygulamalarını doğru derinlikte, doğru yere, doğru miktarda verdiğinizde çok iyi sonuçlar alıyorsunuz.
Yani şöyle bir benzetme yapabilir miyiz?
Ve doğallıktan uzaklaşmamış oluyorsunuz.
Hani kumaşın içini doldurmak yetmiyor, üstüne ütüyü de basmak gerekiyor. Hani oradaki o cilt kalitesi aslında son ütü gibi bir şey değil mi?
Evet, tabii ki. Evet, evet. Ve son son teknoloji dolgularda da işte e, dolguyu kemik üstüne de enjekte etseniz ortamda yarattığı e, su tutma kapasitesiyle e, kolajen stimülasyonunu ve onarımı başlatabiliyor.
Tabii bununla beraber beslenme de önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet evet ben de ona bak, kolajen deyince hem gıda takviyeleriyle desteklemek hem aynı anda yeterli su içmek, belki antioksidan bitki çaylarıyla diyetimizi destekleyip doğru beslenmeyle de çok güzel sonuçlar alınabilir.
<laughs> Evet. Tabii ki. Evet. Tabii. Kesinlikle. En büyük tehlike zaten şeker. Yani kolajenin ve bağ dokunun şekerlenmesi, asidik ortamı bizim için en tehlikeli şey. Cilt yaşlanmasını o tetikliyor. Zaten hyaluronik asit ortamda azaldığı zaman da hücreler arası ortamın asid-, asiditesi artıyor. Yani su tut, su ortamda su tutan madde azaldığında asidik bir ortam gelişiyor ve bu cilt yaşlanmasını hızlandırıyor. İşte bu sebeple hyaluronik asit e, cildimize takviye olarak, enjekte olarak vermek veya oral yolla almak çok önemli.
Oral yolla da, e, oral yolla da ta- tavsiye ediyorsunuz.
Takviyesi de, evet.
Harika, süper.
Evet, ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, dermatoloji uzmanı Doktor Özge Banu Öztürk bizlerle birlikte kadife dolguyu konuşuyoruz. Sizler de sorularınız için sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki seksen sekseni arayabilir veya sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ee, baştan toparlarsak şimdi ekranları başına yeni geçmiş olan, yeni uyanmış olan değerli izleyicilerimiz için e, hangi dolgu çeşitlerini siz öneriyorsunuz? Bize ne gibi faydaları var? Hangi kusurlarımızı gidermede kullanılıyor bu dolgular?
Ee, ön, bir kere öncelikle en çok tercih ettiğimiz en güvenilir dolgu maddesi vücudumuzda da bulunduğu için hyaluronik asit dolgular.
Hı hı.
Hyaluronik asit dolguları yaşlanma belirtisi gördüğümüz her yere uygulayabiliyoruz. Mesela, e, yüz şekillendirme, şakak, elmacık kemikleri, çene, e, burun ucu, e, veya dudak hacimlendirmede, gözaltı çöküklüklerini gidermede yine kullanıyoruz. Ama ayrıca hep unuttuğumuz ve ertelediğimiz bazı bölgeler var. Mesela boyun. Boyun çizgilerine çok ince yine kadifemsi his vermesi için ince bir kadife dolgu uygulaması yapılabilir. Dekolte çizgileri yine önemli bölgeler. Biz unutuyoruz dekolte çizgilerini.
Hı hı.
E, ve eller. Ellerde de bir kadife his istiyorsak kadife dolguyu özellikle ellere de, e, uygulayabiliyoruz.
Peki ya hiçbir çizgisi yok, gayet iyi görünüyor ama korumak istiyorum diyor.
Evet.
Cildimi korumak istiyorum. Bu anlamda bakıldığında kişiye işlem uygulanmalı mı?
Kesinlikle zaten, e, mevcut olan gençliği ve güzelliği korumak en önemli trend.
Son yıllarda yani kişi elli elli beş yaşından sonra bize ilk başvurduğu zaman bir kere yapacağımız işlemlerin hem sayısı hem de hasta açısından maliyeti çok yüksek oluyor. O yüzden kesinlikle biz yirmi beş ile otuzlu yaşlarda hastaları değerlendirip, yani danışanlarımızı değerlendirip onlara uygun bir e, genç kalma protokolü oluşturuyoruz. Yani gençliklerini koruma protokolü oluşturuyoruz. Bunları en başta yine cilt kalitesine yönelik uygulamalar, işte hafif hafif peelingler, hafif hyaluronik asitin mezoterapi şeklinde cilde enjeksiyonu veya hyaluronik asitin yine gençlik aşıları, nem aşıları şeklindeki cilt orta deriye verilmesi uygulamalarını işte yirmi beş otuz yaşlarda başlıyoruz. E, ama şekilsel dolgu çalışmaları genelde otuz beş kırk yaş civarında başlıyor. Çünkü e, anatomik yapı ve kemik yapı o zaman değişmeye başlıyor. E, ama e, hyaluronik asit dediğim gibi her zaman en güvenli e, tercih ettiğimiz e, molekül.
Kırışmayı beklemeye gerek yok o zaman.
Evet, öyleymiş.
Kendine değer veren
Tabii ki.
Bir an önce işin uzmanına başvurmakta.
herkes bir an önce, evet.
Kesinlikle.
Öyle alışkanlığımız ne yazık ki çok yok gerçekten de. Hani her şeyde
Evet.
Evet.
illa kusur gelişecek, ondan sonra uzmana başvuracağız ama evet, biz buradan sizin aracılığınızla izleyicilerimize bu mesajı vermiş olalım. E, ne kadar erken başvurursak her sorunun çözümü o kadar daha kolay oluyor. E, son sözlerinizi rica edelim sizden.
E, dolgularla ilgili olarak e, bizim açımızdan doğallıktan uzaklaşmadan doğru yaşta başlamak çok önemli. Sizin de söylediğiniz gibi eğer başlama yaşı, tedaviye başlama yaşı e, menopoz dönemi sonrasında, menopoz ve sonrası dönemde olursa e, hasta kendisini de yadırgayabiliyor bazen. Yani yapılan uygulamalar aslında onu belki on yaş gençleştiriyor ama kendisi bunu ayna karşısında e, tedirgin veya e, yadırgayabiliyor. O yüzden e, her şeyin başlama yaşı estetikte de yani estetikte de otuz otuz beşli yaşlar.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederiz.
Dermatoloji uzmanı Doktor Özge Banu Öztürk bizlerle birlikteydi. Şimdi akupunktur uzmanı Doktor Faruk Öncel geliyor ve sigarayı nasıl bırakırız diyoruz.